Elif, kasabanın eski kütüphanesinde çalışıyordu. O gece, kapanış saatinden sonra son kitabı rafa yerleştirirken saat on ikiyi vurdu. Anahtarı cebine koyup ışıkları kapatmaya yöneldiğinde hafif bir fısıltı duydu. "Bizi yalnız bırakma." Elif sesin geldiği raflara döndü. Kitaplar kendi kendine titremeye başlamıştı. Bir tanesi ağır ağır raftan kayıp yere düştü. Kapağı aralandı, içinden eski bir fotoğraf çıktı. Fotoğrafta kütüphanenin eskiden çalışanları vardı ama bir yüz, gözleri karanlıkta parlayan bir kız çocuğuna aitti. Elif, fotoğraftaki kızın kendisine benzediğini fark etti. Rafların arasında bir hareket daha oldu. Kitaplar yavaşça yer değiştiriyordu. Her biri Elif'in geçmişine dair bir ipucu sunuyordu. Kütüphanede yalnız olmadığını anlayan Elif, kitapların ona bir şey anlatmaya çalıştığını hissetti. Kalbi hızla çarparken cesaretini toplayıp bir kitabı daha açtı ve kendi adını eski bir günlüğün ilk sayfasında buldu. Kütüphane sırlarını sadece gece yarısı açıyordu ve Elif bu gizemin içinde kaybolmaya hazırdı.